Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Efendim ikinci etapımıza Orçun ve Can'la başlayacağız. Çünkü ilk etapta kasamız birazcık az kaldı. Ufak bir talihsizlik yaşadık. Ama bu etap zaten e, arada da bu arada bin sekiz yüz liralık bir fark var. Bu etapta biliyorsunuz artık beş harfli lingo kelimelerimiz var. Her birinin değeri bin beş yüz lira. Yani o farklar rahatlıkla kapanır. Bu kasalar hep birlikte çok yükselir. Ancak dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar. Eğer gelecek olan kelimeyi beş hakkınız içinde yakalayamazsanız yahut sözlükte olmayan bir kelime söylerseniz ben butonlar aktif dediğim andan itibaren hemen butonuza davranın. Varsa cevabı o bin beş yüzü alabilirsiniz. Tabii o fırsat size de gelecek. Benim üç masadan da ricam şu. Ne var ne yok toplamaya bakalım. Çünkü bu etap sonunda, bu eğlenceli günde kasası en düşük masayla vedalaşacağız. Elimizden geleni yapalım. Elimizden demişken Tuana elin nasıl?
<laughs> Elim çok iyi.
<laughs> Ee, bir önceki etapta efendim görmeyeniniz varsa Esma Nur butona basacağım diye. Tuana'nın şu an sol, sol elde ufak bir problem var gibi.
<laughs> Yok ya.
İyi miyiz?
İyiyim.
Tamam, sağ ile devam ederiz.
Evet.
Esma Nur hiç bak diyor ki ben yine olsun yine yaparım. Evet, bu etapta daha da hızlı olmamız gerekecek. Hazır mıyız Orçun ve Can?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi başlayalım bakalım ne olacak. Orçun ve Can için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. O ile başlar.
Organ. O R G A N.
Gelsin.
Ee, ortam O R T A M.
Deneyelim, yardım eder mi?
Özgün.
Efendim?
Özgün.
Özgün.
Yok.
Butonlar aktif. Banu.
Ne?
Ortak.
Ortak deneyelim ama pek olamayacak gibiydi.
Soba. Evet.
Şimdi Tuana, Esma Nur butonumuza basalım. Ne olabilir?
Oynak. Ama bilmiyoruz ki. Oynak. O Y N Oynak. O Y N A K.
Ah deneyelim ama. Neymiş?
Oğlak.
Oğlak.
Oğlak mı?
Burcum desem.
Burcun dersen özgün derim. <laughs> Ufak bir hata dışında sorun yoktu. Can, senden ricam o ile başlıyorsak o ile devam edelim.
Bir de bunu bir de yarışma öncesi dedim bunu yapmayayım dedim.
Dedin mi gerçekten?
De gerçekten dedim.
Teşekkür ederim. E, Can şöyle düşün. Sonuçta bizim de bazı haftalık tanıtımlara ihtiyacımız oluyor değil mi efendim?
Evet.
<laughs> Neşeli tanıtımlar geçmemiz gerekiyor. E, size gelecek haftanın programı şöyle böyle diye Cancım verdiğin katkıdan dolayı bir kere daha teşekkür ediyorum.
En güzeli de Tuana'nın tepkileri. Müthiş tepkiler var. O yine böyle bir... Efendim bunlar oluyor. Bunlar oluyor ama tekrar etmesek iyi olur. Hemen hatta hızlıca geçelim, konu kapanmış olsun.
Kapatalım.
Hazır.
Az.
<laughs> Efendim Orçun ve Can için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ş.
Şekil. Ş E K I L.
Gelsin.
Şarkı. Ş A R K I.
Gelsin efendim. Neden olmasın? Ya ben zaten siz bu kelimeyi beşte beş yakalamasanız bile hepsi şeyli olduktan sonra yine tamam diyecektim yani ama <laughs> üstüne üstlük efendim bir de doğru kelimeyi bulduk.
Gerçekten.
Tebrikler arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Yükseltmeye başladık. Orçun ve Can için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. Öyle başlar.
Örnek. Ö R N E K.
Özgün. Ö Z G Ü N.
Güzel bir deneme. Deneyelim. Aa güzel oldu. Ü ve N var.
Ödünç. Ö D Ü N Ç.
Ödünç. Neden olmasın?
Gelecekten geliyorum.
<laughs> Gerçekten gelecekten geldi Can.
Nasıl denk gelebilir?
Efendim burada da çok şükür öyle devam ettik. Ve ödünçü de bulduk. Tebrikler arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güzeldi. beş bin liraya da geldik. Şimdi Can, senin iyi yapacağını düşündüğüm Orçun'un dikkatli olacağı o noktadayız. Orçun ve Can için ikinci etabın bu sefer dokuz harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. yüz metrelik mesafeyi doksan dokuz metreye indirmek. Y ile başlar.
Yaklaşmak. Yaklaşmak.
Orçun ikide iki olamaz.
Olamaz. <laughs>
Neden olmasın?
Biraz daha bekleseydik zaten.
Travma.
Ufak bir kalp ama bir yükselme kalp ritminde.
Kafa gitti.
<laughs> Evet. Efendim bu sefer gerçekten biraz da sütten ağzı yanan durum oldu. İyice beklediler. İyi de yaptınız. O sondaki meklerde maklarda aman diyeyim hata olabiliyordu. Burada bin iki yüz elli daha ekledik. altı bin iki yüz elliye geldik. Şimdi siz arkadaşlar eliniz butonda gözünüz yolda beklerken biz üçüncü masamıza geçiyoruz ki daha demin Tuana Can'ın hatasına kahkahalarla gülmüştü. Bakalım ne olacak? Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman Tuana ve Esma Nur için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursunlar. A ile başlar.
Ayrık. A Y R I K.
Ayrık.
Evet.
A Y R I K. Güzel.
Abi de.
Abide. A B I D E.
Abide. Çok güzel oldu.
Abone. A B O N E.
Abone olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Butonlar aktif. Basalım, süremiz işlesin. Ne olabilir?
Şey, bekle.
Ay.
Bekle.
Abide. Yok.
Gelmedi. Banu basalım. Basalım.
Abiye. A B Abiye.
Basalım butonumuzu.
A B I Y E.
Abiye
İyi yok.
Ha, iyi yok.
deneyelim ama yukarıda denilmişti. Bana ne gibi geliyor biliyor musunuz? A B C gibi.
Ah.
A, B, C.
Nasıl yani?
A.
<laughs>
Hiç.
Şimdi bir dakika, bu kelime yok mu? Yok mu?
Var elbet.
A, B, C.
Alfabeye A B C denir.
Evet.
Sözlüğümüzde de bu şekilde geçer.
Yani abone çok okey.
Efendim alfabe kelimesi içinde kullanılan güzel bir kelimeydi. Bence evet üç masaya da bir şey ekleyemedik ama hatırlamak açısından da bu kelimenin varlığı güzel oldu. Banu'nun heyecanı bile çok güzeldi.
Evet.
Her an bastı butona ama yakalayamadı. Sağlık olsun. İyi tarafı kimseye gitmedi arkadaşlar.
Evet.
Hadi kendi kasamızı büyütelim. Tuana ve Esma Nur için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. H ile başlar.
Hasta. H A S T A.
Hasta.
Hakim. Hakim. H A K I M.
Güzel deneyelim. Aa güzel oldu.
Hare. Olabilir mi? Deneyeyim mi?
Haz hazır.
Hare.
H A Z I R.
Gelsin bakalım yardımcı olacak mı? I da varmış. Güzel.
Hasım.
Dede.
Hasım. H A S I M.
A S yok.
Yok.
Hasım deneyelim ama S denenmişti. Şimdi son hakkımız. Aman dikkat.
Haşim.
Hayır.
H A Ş I M.
Deneyelim. Haşım. H A Ş I M var mı sözlüğümüzde?
Yok.
Maalesef yoktur. Butonlar aktif. Orçun.
<laughs> Hanım. H A N I M.
Niye?
Nerelere uzaklara gittik? Neden olmasın? Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ya güzel de kelimeler türettik arkadaşlar aslında. Son hakta yakalardık.
Hiç aklımıza gelmedi.
Sağlık olsun. Var mıydı? Yok muydu? Güzel. O zaman tebrikler Orçun.
Teşekkürler.
Zaten sizin arkadaşlar üç beş tane çok iyi şey yapmanız lazım. Yani bugünün üstünü <laughs> biraz işin seyrini değiştirmeniz için. Ama bu size güzel yardımcı olmuş oldu. Tuana, Esma Nur, moral bozmuyoruz. Daha çok kelime var. Sizin son hakkınız var. Büşra ve Banu'dan gelebilir. Aman diyeyim, bırakmak yok.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Efendim hemen Tuana ve Esma Nur'un moralini düzeltmek için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi getirelim. Buyursunlar.
H ile başlar.
Parke. Parke. P A R K E.
Hadi deneyelim. Çok güzel.
Parti. P A R T I.
Hadi gelsin.
Parça. Parça. P A R Ç A.
Çok güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın? Güzel oldu.
Korktum.
<laughs> Tuana biraz korktu ama neyse ki hallettik efendim. Parçayı da yakalamış olduk. Çok da güzel kelimeler türettik. beş bin üç yüz liraya geldik. Puzzle'ı hatasız bir şekilde güzel bir yerde yakalarsak çok güzel bir kasamız olacak. Tuana ve Esma Nur için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Tekrarlamak demişiz. Y ile başlar.
Yinelemek. Yinelemek.
Yinelemek.
Evet.
Neden olmasın? Bir iki bin lira daha ekledik ve yedi bin üç yüz liraya geldik.
Hadi bakalım.
Orçun ve Can'ın yedi bin yedi yüz elli lirası var şu an. İki masanın da elleri butonda, gözleri yolda olacak. Gördüğünüz gibi iki masada sizden bir şey alırız diye bekliyorlar ama Banu bence vermeyelim.
İnşallah vermeyeceğiz.
Vermeyelim lütfen.
Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz.
Efendim elimizden geleni yapacağız. Tabii ki diğer masalarımız hazır bir şekilde bekleyecekler ve şimdi Büşra ve Banu için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. G ile başlar.
Geyik. G E Y I K.
Deneyelim.
Galoş. G A L A Ş. Şey, G A L O Ş. Galoş.
Hemen gelsin.
Hiçbir şey gelmiyor.
Butonlar aktif. Orçun Can.
Görgü. G Ö R G Ü.
Güzel bir deneme. Görgü. Ne yazık ki değilmiş. Tuana, Esma Nur basalım. Neymiş acaba? Güğüm.
Hiç gelmez.
Büyüm.
Yardımcı olacak bir kelime bulmamız gerekiyordu. Bir gülüş gibi, e, güzelle gibi başlayan belki o ü'yü oraya yerleştirecek.
Evet. Mesela evet. Evet ya.
Ne yazık ki burada efendim e, hiçbir masamıza bir şey ekleyemedik. Zararı yok. Ama heyecan yükseliyor çünkü sorular azalıyor. Arada dört yüz lira var iki masanın arasında. üç bin sekiz yüzdeyiz. Yakalamamız lazım.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Büşra ve Banu için ikinci etabın ikinci beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. E ile başlar.
Emlak. E M L A K.
Deneyelim. Güzel.
Eklem. E, E K L E M.
Eklem.
Konuşamadım.
Güzel.
Şey koy. S.
Butonlar aktif. Orçun Can.
Erlim.
Efendim?
E R L I M.
Erlim. Ya bazen hiç cevap vermemek daha mı iyi diye.
Süre sayıyor ya.
<laughs> Can havliyle gelen kelimeler derim ben buna. Erlim. Çok şükür sözlüğümüzde yoktu. Tuana, Esma Nur basalım süremiz işlesin. Yani ben bir Eylül denerdim en azından.
Eylül.
Ki gerçekten.
Doğum günüm. Doğum ayım.
Oğlak Burcu'm Eylül doğum gününün olduğu ay.
Burcum, doğum ayı.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. Hiç yaklaşamadık. Ben hani basit düşündüğüm için en azından bir Eylül denerim diye düşündüm.
Biz çok uçuk yerlerde geziyoruz.
Aynen.
Şimdi böyle bir yeteri kadar türetemiyoruz Büşra Banu.
Evet.
Haklarımız erken gidiyor.
Evet. Onu söylüyorum.
En azından bize böyle tabii bir iki tane kelime türetelim ki şey yapsın.
Süreyi.
Böyle haklarımız üstte kalsın, halledeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü kritik anlardayız. Büşra ve Banu için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor.
Evet.
Buyursunlar. T ile başlar.
Takım. T A K I M.
Hadi gelsin. Çok güzel.
Tarak.
Tarak.
T A R K. T A R A K.
Gelsin. Neden olmasın? Oh!
Ah, çok heyecanlandım ya.
<laughs> Çok heyecanlandım.
<laughs> Farkındayım.
Gerçekten çok heyecanlandım.
İkimiz de tarak.
Farkındayım.
Aynen.
Şimdi daha da heyecanlanacağınız oraya geldik.
Evet.
Evet. Of.
Şimdi bu cevapla beraber biliyorsunuz böyle durumlarda sadece kasaları hatırlatıyorum efendim. beş bin üç yüz liradayız. yedi bin yedi yüz elli liradalar. yedi bin üç yüz liradalar. Ve şimdi sizin için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor.
Direkt bilmiyorum.
İpucu cümlesi de şöyleymiş. Sınırları içine girdiğimizde buram buram sarımsak kokan elimiz demişim. İlk harfle başlar.
Tamam.
Kastamonu.
Kastamonu olabilir mi? Neden olmasın?
Harikayız. <laughs> Ama puanı bilmiyorum, rakamı bilmiyorum.
beş bin, iki bin beş yüz en azından bir şeyiz.
Orada bir yerdeyiz diyorsun.
Yani oralarda bir yerde.
Oysa yetmedi Banu.
Aa.
Ben siz biraz sevinin diye bekledim ama.
Gerçekten.
Nasıl ya? Ben
Banu kaçmış?
yedi bin sekiz yüz.
yedi bin sekiz yüz.
Tamam.
Evet, birinciyiz.
Ha, onlar da yedi bin.
Birinciyiz, birinciyiz. Onlar yedi bin yedi yüz elli.
Evet.
Ya bakabilir miyim?
Yani
Biz birinciyiz.
Çok heyecanlandım.
Büşra bir koş bak. Ne durumdayız?
Bakmam lazım. Sizi geçtik.
Tamam. Tamam. <laughs> Ne olmuş, olmuş mu?
Birinciyiz demiştim. Olmuş.
Olmuş.
Olmuş efendim, tebrik ediyorum.
Ben ne dedim programın başında? Gün geçmiyor ki bir enteresanlık olmasın. <laughs>
Ay.
Ay yanlış yaptık mı bilmiyorum ama.
Ya evet bir şey yaptıysak kusura bakmayın.
Yok canım estağfurullah. Harika. Ye- Ben de daha demin o Can'a da söyledim ki bize tanıtıma güzel malzeme lazım. Ben...
Ay.
Vallahi şahanesiniz.
Ay rezil oldum.
Şimdi bu cevapla beraber yedi bin sekiz yüz liraya ulaştık.
Affola.
Evet.
Eğlenmedik.
Eğlenmediniz. Efendim Orçun ve Can yedi bin yedi yüz elli liradalar. O kadar baş başa gitti ki sadece dört yüz elli liralık bir farkla Tuana ve Esma Nur gitmiş oldu.
Evet. Evet.
Sağlık olsun.
Aa.
Çok üzüldük.
Ne oldu Banu?
Üzüldüm. Ama yani iki
Orcu sevgi.
Bizi istemiyor sanırım.
duygu bir arada.
Gerçekten öyle oldu.
Evet.
Ya çok başa baştı arkadaşlar.
Olsun.
Neler söyleyeceğiz Tuana?
Rakiplerimiz çok iyiydi. Biz de elimizden geleni yaptık. Kısmet böyleymiş.
Bence siz de gayet iyiydiniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Bir soru kadar geride kaldık yani. Hatta yarım soru.
Evet, hanımı vermeseydik belki. <laughs> Evet.
Gerçekten. Aa, sizden bir tane Orçun ve Can almıştı değil mi?
Evet, evet.
Özür dileriz.
Bunların hepsi listeye yazıldı. <laughs> Vallahi arkadaşlar şahaneydiniz, çok da renk kattınız.
Teşekkür ederim.
Esma Nur neler söyleyeceğiz?
Geldik, mutluyuz, eğlendik. Bir an oldu bizim için. Mutluyuz.
Şu uzun uzun arkadaşlığınızda bir de böyle güzel hem bütün Türkiye'ye göstermiş oldunuz hem biz sizi tanımış olduk.
Evet. Evet.
İyi ki geldiniz.
İyi ki geldik.
Efendim bizler Tuana ve Esma Nur'a kendinize iyi bakın, hoşçakalın derken Orçun, Can büyük bir coşkuyla Büşra ve Banu'yla Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam edecek.